Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Şöyle biraz hava almaya çıktık <laughs> arkadaşlar. iki üç gündür evin içerisindeyiz. Sıkıldık artık bayağı.
Ama ich habe Jesus gesehen.
Echt?
Ja,
Sıkıldık bayağı, dedik birazcık hava almaya çıkalım. Mehmet Ali ile Hifa'nın da birazdan randevuları var.
Hifa, Hifa,
Oraya gidemezsiniz, bu tarafa. Hifa gitmedi biliyorsunuz ama şu anda Hifa'nın okulu daha devam ediyor yani. Çocuklar şu an Hifa okula gitmiyor birkaç gündür ama şu an arkadaşları hala dersteler.
Evet, çocuklar da
Yani öğleden sonra derse katılanlar hala okuldalar. Ama dedik yani gerçekten sıkıldık bayağı. Şöyle bir temiz hava alalım diye çıktık bakalım. Mehmet Ali, siz kütüphaneye gideceğiniz mi bugün?
Gideriz.
Bence de gidin ya. O evdeki son dünkü bitirdiğimizi geri verelim. Yusuf Selim, orası durman lazım annem orada. Orada durmalısın. Tamam. Anneciğim. Yusuf Selim, yani aramızda hasta bir Yusuf Selim kaldı diyebilir miyiz? Bak. Dur. Araba geliyor ama durmalısın şu an. Annem o cip. Hifa öksürüyor. Baya baya hem de. Sabahtan beri içirmediğimiz vitamindi şeydi kalmadı yani. Hava güzel değil mi? Kaç derece Mehmet Ali?
Beş derece.
Kaç?
Beş.
Oo, iyi, süper. Yani ben yelekle çıktım ve şu an ama kazağım çok kalın. Çocukları gene giydirdik bayağı da. Ben çok gerek görmedim.
İşte kurma süslemeli.
Hifa aynı Zekmila gibi senin okulun da şey, kışın bittiğinden haberi olmamış. Weihnachten'in bittiğinden.
Herhalde kafam her zaman neden olmadı.
Yusuf Selim bak orada gitarlar var. Koşacaksın mı üstünde? Bak. Evet. Dikkat et ama kayma, buz olabilir. Hadi gel.
Eldivenlerini takabiliriz Yusuf Selim, ellerin üşüdüyse. Ellerin üşüdü mü? Getir eldivenlerini takalım. Annem ne olmuş o eldivenlerine? <laughs> Oğlum anne karanlıkta yanlışlıkla Hifa'nın eldivenlerini almış. Odanın lambasını açmamıştım. Aslanım yanlışlıkla almışım ama şey, asıl amaç ellerinin üşümemesi. Olmaz mı? Ha canım. Azıcık öyle dur, sonra çıkartalım. Ellerin ısınsın çıkartalım.
Mein Gott.
Canım.
Anne, burada bir eldiven var.
<laughs> Özür dilerim oğlum.
Sana verelim mi?
Özür dilerim fındığım. Kütüphaneye geldik. Açılış saatlerine bakıyoruz ki Mehmet Ali ile Hifa gelebilsinler. Hifa'nın kitapları bitti ve bir tane de evde benim okuduklarımdan bitenler var.
Nein?
Buraya da böyle bir yer koymuşlar. Buraya da gelip istediğiniz kitabı alabiliyorsunuz.
Anne.
Mehmet Ali, burası Zauberschrank gibi bir yer mi?
Hı hı.
Alıp geri getirebiliyorsun.
Anne.
Efendim kızım.
Äh, Dienstag hiç yazmıyor. Steht nur Montag, Mittwoch, Montag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag.
Aber Montag bis yazıyor olabilir mi? Ist da so ein Bindestrich mit dabei? Oha, da ist so ein Shopaholic-Dings. Ha? Yok ya.
Evet.
Yok ya. Mehmet Ali, artık öyle kitaptan falan tarif yapmak mı kaldı?
Evet.
Yusuf Selim. Hayır.
Özellikle bunlar.
Hayır. Ben yapıyorum, ben bilirdim. Yusuf Selim düşersin, dikkat.
Alter, wie alt das Buch ist.
Bak bak taşı aşağı atacak şimdi. Aslanım aşağıdan insanlar geçerler, kafalarına düşer. Bir daha atma olur mu aşağıya? Tamam. Teşekkür ederim. Haydi devam edelim.
Alles gemischt, Schatz.
Anne, aber nein.
Naim anneciğim.
Anne,
Açmasın mı Hifa? Sen de burayı aç.
Hä? Schau dir mal die zwei Lieder.
Bunlar da demin asansöre kim basacak krizi yaşadılar da şu an.
Nein, nein, tamam.
<laughs> Hifa'ya kuması muamelesi
Anne, bak.
Çok eski.
yapıyor. Evet.
Hadi bırakın onları.
Ama onlar çok şey.
Eski.
Aynen, hem eski hem de bebeklere göre kitaplar. Sana göre pek bir şey yok. Onları almayacağız oğlum. Baba baktı ama işe yarayan bir şey yokmuş. Hadi geri koyalım.
Wir gehen weiter.
Hadi boncuğum.
Hadi oğlum, devam edelim.
Kapatalım.
Hadi gel.
Teşekkürler. Hadi bakayım.
Ist das, was ist das für ein Buch, Mama? Wie heißt
Evet, çocuklara hemen bir de tatlı bir şeyler aldık. Şimdi eve gidiyoruz. Havada esmeye başladı. Allah'tan eve de yaklaşmıştık <laughs> zaten. Hemen bir eve gidelim artık.
Bazı yerlerde hala kar kalkmadı. Bazı yerlerde buz. Bu hafta bu hafta bütün hafta yağmur yağacak diyorlar. Mehmet Ali burayı da sattılar galiba.
Ne diyor?
Şurayı
Yok sanmıyorum. Gel oğlum.
renovieren falan mı edecekler?
İçinde bisiklet var.
Niye?
Ich weiß nicht. Dıştan sanki. Gerçi budamışlar her yerine. Üzüm asması falan var baksana.
Gel oğlum.
Ama anne bak bir de şeyini unutmuş.
Annem evet oraya asmışlar. Hadi bakalım oğlum.
Hayır.
Elini sürme oraya, evet. Eline bir şey batar, elini sürme.
Oğlum.
Ne?
Eve gelebildik. Aç bakalım. Çevir.
Sandalye değil.
Eldivenden. O da iyi. Keşke kar eldivenlerini giyseydim.
İyi mi?
O manada iyi değil, mecazen iyi. Arkadaşlar şimdi eve geldik. Çocuklar birazcık içeriye oturdular, dinleniyorlar. Mehmet Ali bile ben çok yoruldum diyor. Yani dedim çocuklara da artık biraz müsaade edelim, onlar da dinlensinler. Şöyle nar almıştım geçen gün alışverişten, nar ayıtladım. Ve Weihnachten'dan kalma çikolatamız vardı. Dün akşam da çocuklara çikolatalı meyve yaptım. Yani bu çikolataları artık bitirmek istiyorum. Şimdi buraya böyle bir su havuzu hazırladım. Benmari usulü bunları şimdi eriteceğim arkadaşlar. Muhtemelen TikTok'u olanlar TikTok'ta veya Instagram'da şu anda bütün platformlarda çok meşhur olan narlı çikolata var. Ondan yapacağım arkadaşlar. Yani dün hususu onun için nar almıştım. Bir de bizim çocuklar çok seviyorlar narı. Dedim bir de biz deneyelim, hem de bir değişiklik olsun. Şimdi onu yapacağım. Akşama iyi gider diye düşündüm. Şimdi şuradan iki tanesini daha Mehmet Ali lintleri ben yerim dedi ama şunu da yapayım. Herhalde bu kadar nara da ikisi, ikisi yeter. En azından bunlar başımızdan gitmiş olur. Dün bayağı sana kullandım. Bir bu dördü kaldı. Bunları da bugün kullanabilirsem inşallah. Anneme işten vermişler. O da çocuklar yesinler diye bize verdi. Bizde de kaldı. Yani daha da iyi durumda. Çikolataya bir şey olmamış. Dedim kullanayım bugün. Arkadaşlar şöyle biraz başladım yapmaya. Bir de böyle benim bir em, normal kurabiyelere falan kullandığım veya kekin üstü üzerine kullandığım bir sosum vardı. Çikolata sosum. Bitter çikolata arkadaşlar. Şimdi üzerine de çok tatlı olmasın diye bundan yapacağım.
Nar da bu arada şeker gibiymiş. Renginden aslında biraz belli gibiydi ama her zaman da belli olmuyor. Mehmet Ali ile İfada hazırlanıyorlar. Onlar da birazdan çıkacak. Mehmet Ali'nin randevusu vardı. İfa'yı da götürüyor yanında. Yusuf Selim uykusu gelmeye başladı herhalde. Demin bayağı mızıladı çünkü. Öğlen uykusuna alıştı iki üç günde. Bugün de yatırmayınca bir halsiz. Ama çok şükür ateşi yok. Bunu beyaz çikolatayla falan da karıştırabilirsiniz ama benim şimdi beyaz çikolatam yoktu. Şimdi bunu böylece tepsiyle buzluğa atacağım ve beş dakika sonra bakın şu baştakiler erimeye baş, aman donmaya başlamış ama bu özel pasta için olduğundan onlar dondu. Altındaki çikolata normal çikolata olduğu için onu mecbur buzdolabına veya buzluğa illaki koymanız gerekiyor. Şimdi bu güzeller dinlenmeye, ben de hemen ortalığı toparlayayım. Arkadaşlar şöyle tatlımı da, daha doğrusu tatlı meyvemi de böyle tabakladım arkadaşlar. Yani görüntü olarak gerçekten çok güzel oldular. Bak bilmiyorum şey yapabiliyor musunuz, görebiliyor musunuz? Üzerinde bitter çikolata olduğu için narlar pek gözükmüyor. Durun şu az daha yakından göstereyim sizlere. E, görüntü olarak çok güzel duruyor. Tabii çikolata meyve hem de ekşi meyve. Yani bilemiyorum, tadı da çok güzeldir muhtemelen. Şimdi sizlerle tadım testi yapacağım. <laughs> Geçen sefer o şeyleri yaptığımda, çörekleri yaptığımda tadının nasıl olduğunu söylemeyi unutmuşum. O kadar güzeldi ki arkadaşlar, o üzerinin sosuyla beraber insanı baymıyor da. Yani gerçekten kıvamı çok güzeldi. İçi pamuk gibi pişmiş ama sıcak bir tık daha hoşuma gitti. Yani böyle hemen yapar yapmaz tüketirseniz gerçekten on numara beş yıldız bir tatlı oldu. Ama böyle soğukta, yani tabii gene soğukta gideri var, çok güzel bir şey ama yani sıcak ben bir tık daha tercih ettim. Onu da böyle buradan size söylemiş olayım. Çöreğin tadı da gerçekten güzeldi. Şimdi bunlarları da hemen bir deneyelim. Benim çocuğum Yani Hifa da sever ama Yusuf Selim bir tık fazla seviyor narı. Bakalım biraz sonra ona o nasıl bir şey ve tepki verecek. Ama gerçekten çok güzel oldu. Ben çok şey normal çikolatayı çok sevmiyorum arkadaşlar. Ben daha çok bitterciyim. Onun için üzerine bitter tercih ettim. Çocuklar kesin diyeceklerdir üstündeki acı olmasa daha iyiydi diye ama ben artık bu sefer böyle yaptım. Siz de eğer bitteri daha az seviyorsanız üzerine de tekrar normal çikolata koyabilirsiniz. Ama benim gibi biraz daha hani tadı az olsun derseniz üzerine bitter gerçekten çok güzel yakıştı renk olarak. Bakalım tadı da öyle mi? Hmm. Arkadaşlar tadı çok güzel olmuş. Yani böyle içinde çilekli çikolatalar falan oluyor ya, biraz onlar gibi olmuş. Ama içinde sulu sulu nar olması dehşet bir tadı olmuş. Yani milletin bu kadar yaptığı kadar var sanırım. Bakalım ev halkından kaç puan alacak? Benim buna puanım, o da altında sütlü çikolata olduğu için on üzerinden dokuz, yoksa gerçekten şahane olmuş. Yani denemenizi tavsiye ederim. Hele şimdi kış aylarında nar her yerde bulunuyordur mutlaka. Evinizde böyle kalmış çikolatanız falan varsa onunla değerlendirebilirsiniz. Şimdi çikolatamızı bir kenara bırakalım ve kapanışı yapabiliriz arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda yine görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar.